Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişne hoşafı nasıl yapılır bunu anlatacağım. Öncelikle uygun bir tenceremizin içerisine vişnelerimizi koyduk. Vişnelerimiz dondurulmuş da olabilir, taze de olabilir. Bugün elimde taze olduğu için taze vişneyi kullanacağım. Sonrasında üzerine soğuk suyumuzu ekliyoruz. Tenceremiz dolana kadar. Şu şekilde ocağıma alıyorum ve iyice kaynayana kadar hiçbir müdahalede bulunmuyorum. Şekerimi kaynadıktan sonra ilave edeceğim. Eğer seviyorsanız içerisine karanfil, çubuk tarçın gibi aroma verici şeyler katabilirsiniz. Biz kullanmıyoruz ama dahil etmek istiyorsanız şu aşamada dahil edebilirsiniz. Şimdi ocağıma alıyorum. Altını açıyorum. Bir yarım saat kadar kaynamaya bırakıyorum. Merhaba arkadaşlar. Hoşafım bu şekilde kaynadı. Olup olmadığını nereden anlarız derseniz şöyle baktığımızda bakın parçalanmış şekilde artık ben şekerimi ilave edebilirim. Biz orta şeker sevdiğimiz için bir su bardağı bu tencere için bize yeterli gelecek. Ama daha yoğun şeker seviyorsanız da artırabilirsiniz. Şekerimi ilave ettikten sonra bir karışım kaynatacağım. Bir kez de şöyle karıştıracağım. Hoşafım hazır. Soğuttuktan sonra servis edebilirim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.